O ne, seni bir çekiyorum.
Okey.
Bakalım hadi. Gang Beasts oynarız lan bugün, tamam. Gang Beasts oynayalım bugün. Oğlum ben de piyano ya.
Bir şey diyeceğim oradaki.
Ben koyunları Topladım abi.
ya.
Güzel bir simülasyon içindeyim şu an.
Eray.
Seçime gidebiliriz.
Oo, bu adama ne oldu ya?
Eray.
Ha.
Bir hangi oyunlara gireceğimizi hızlıca saysana. Bebek bakmaya gideceğim de hemen hızlıca.
Söylemeyeceğim.
Ya lan çabuk söyle.
Bok yedim ya.
Arabayı satabiliyoruz mu? Şekil yaptı. Bir de bizim yan koltukta kadın oturuyor. Ağırlık yapıyor boşa.
Efe abi İlhan Şeşen Call of Duty yazsana bir. YouTube algoritmasının ne kadar iyi çalıştığı.
Bu gerçek mi lan?
Oğlum sen bunları bunu bilmiyor musun?
Hayır. Ne bu? Kanka nasıl oğlum bu nasıl algoritma yapıyorlar? Oğlum bunlar var ya bizim şeyi filan dinliyorlar amına koyayım ha.
Bir dakika, sen şimdi hiç iPhone'da çektiğin fotoğrafı, hani galerindeki bir fotoğrafı yazarak aramadın mı bugüne kadar?
Hayır.
Nasıl?
Öyle bir özellik var oğlum.
Yapmadın mı?
Vallahi mı? Vallahi bilmiyorum.
Evet. Bak mesela gir galerine. Tamam mı? Fotoğraflara gir.
Tamam.
Kadın yaz.
Nereye?
Ar- galeride arama yeri var ya. Galeride, galerideki arama yerine kadın yaz.
Kadın. Ananı sikeyim, sarma çıktı.
Nasıl sarma çıktı?
Vallahi bak sarma çıktı bende.
Araba yaz. Araba yaz.
Ayşe kadın fasulye kim ya?
Ananı sikeyim, bütün arabaları gösterdi.
Galerine girdiğine emin misin?
Araba. Oğlum ben çıkıyorum amına koyayım arabada. Galatasaray araba çıktı bende bir tane.
<laughs>
O nereden çıktı amına koyayım? Sen o telefonun algoritmasını nasıl bozdun ya?
Oğlum bu telefona ne olmuş amına koyayım ya?
<laughs> Galatasaray'la araba diyor ya.
Ben araba yazınca çıkan şeye bak. Gruba atıyorum kanka.
Seks yazdığım zaman ne çıkıyor?
Çıkmaz muhtemelen.
Çıkmıyor. Sekiz?
Sekiz.
O da çıkmaz.
O da çıkmıyor. Ne yazsam mesela? Kangal.
Araba yazınca bana bu çıktı amına.
Kanka ben mesela e, fotoğraflarımı, yani çektiğim fotoğrafları yazarak arıyorum. Hiç galeriyi dolaşmıyorum.
Siyah popoda seçenek bulunmadı diyor chat. Traktör.
Ananı sikeyim. iki bin yirmide traktör aratmışım ben. altmış üç bin liraya bulmuşum bir tane. Bak ilan var.
Oğlum direkt isim yazsam acaba bulur mu lan?
Oğlum bu kanka bir şey söyleyeyim mi? Bu teknoloji iyi bir şey değil artık bence ha. Vallahi.
Niye ya?
İyi değil gibi yani kanka. Oğlum bu ne ya, her şeyimizi biliyorlar ediyorlar amına koyayım ya bu. Böyle bulmaması lazım bence.
Oğlum bir şey fark ettim. Mesela e, yazı yazan bir fotoğrafı çek.
Devam.
İyi ya. Çok iyi yaptın.
Oğlum. Neyse.
Just say, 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 say,
Ey Allah'ım ya Rabbim ya.
Çok riskli bir hareket yapıyorum. Herkes gelsin. Başkanım yedir bana. Ay şey
Tövbe estağfurullah. Ne oluyor ya?
Kedicik.
Ya oğlum şu adamı atmayı söyle. Alo. Ya bir de klip alan Gökhan Öner amına koyayım ya. Ne oluyor ya baba?
Renato yap şu hareketi. Step over vurdum. Ananı amına doğru. Maignan tuttu yalandan ya. Altı olsa golden Fener değilmiş demek ki. Fenerler uyudu mu? Ya ne bileyim abi ben ben şu an uyuyamazdım mesela.
Cyber, bunu sikeceğim ha.
Güncelleme yap.
Ay bu ne küfürdür ya.
Oğlum söylesene nickini.
Komutan Logar bir cisim.
Aynı sinemalar ama. Cyber'ız abi ne olacak?
Kemal senin nickin ne?
Anlos T V yazar. Abi kendine mi
Bu niye şaka spamlıyor amına koyayım? Ne oldu buna?
Oğlum aptal oyun nicki farklı amına koyayım ya. Anla artık.
Bir tanem de.
Canım benim dinler misin?
Bir tanem değil miyim yani?
Bir tanem.
Aa yeter! Ananın a**sın artık yeter! Aa delireceğim bu ne bu ne bu tripler?
Valorant man, oh my god man. Revolution, Revolution, of the Kung, Revolution, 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 Observation,
İyi bu değil mi? Neydi la?
Abi ayıptır ama ha. Vallahi ayıptır ama ha. Hani yayında olmasın ama bu tarz olaylar ya.
Ben takdir ettim.
Saygım arttı abi.
Saçını düzelt, saçını düzelt, saçını, saçını, saçını,
Evet,
Bekliyorum.
saçını kızım ha. Saçını düzelt. Saçın bozuluyor.
Başka birini çağırdığını düşünmedim de dedim acaba.
Saça, sa, e, Elif saçı bozuldu. Saçını şöyle bir toparlayalım tekrar. Tekrar saçını. Ha. Çok eğlenceli. Ne desem yapıyor ya. E, hayatım. Şimdi bozuldu.
Ben Senin.
Saçı bozuldu.
Ee, Reyna, can you buy me? Hey, Mexican girl.
Reyna, can you drop me? Bu bana lazım. Teşekkür ederim. Thank you.
Ya sadece kanka böyle bir şey olamaz ama ya.
Woman.
Şimdi ayın otuzuna kadar her gün Cumhurbaşkanı şu olacak, hayır o çocuk olmayacak, şu olacak. Herkes diyecek ki benim kulis bilgim var beyler. Kemal Kılıçdaroğlu adaylığı kesin. Kaynak götüm iyice.
Öyle demeyelim ama ya. Öyle demeyelim Purple'ım.
Ayırayım da gör.
Vallahi bak öyle demeyelim şimdi.
Şakası da hoş değil.
Harbi <laughs> yani amına. Yok ya. Yok ya. Şaka yapıyor oğlum.
Diyorlar işte Kemal Kılıçdaroğlu çok iyi biri. İyiyse cennete gitsin, aday olmasın.
Oha, Team NaOH hala iPhone altı kullanıyor.
Ezik.
Bu kodumun kanalına niye abone olunmuyor hele?
Şey yapabiliriz Kemal. Bir tane mod var. Herkes tek. Kuruluyorsun.
Tamam, bu gece de Ferit'in egosunu tatmin edeceğiz, belli oldu.
Oğlum sen. Hepinizi sikeceğim. Oğlum çok zor bu arada. Yani şöyle bir avantajınız oluyor. Herkes tek diyorum ama e aynen Elay yapabiliyorsunuz.
Alttan
E ben de Aysu'yla anlaşırım.
Evet. Hayır, ben tam şey diyecektim. Ferit orospuluk yapalım.
Düşünmüyorum.
Kapıyı sert kapattığın için bir şey diyecektin ya. De bari de.
Oğlum bu ablanın kaşı martıya benziyor amına koyayım. Hiç uyarmadım bunu bir kişi. Bu ablayı. Hiç mi uyarmadı bunu?
Ablanın duyguları belli olmuyor yalnız. Şu an üzgün galiba ama anlayamıyorum.
Harbi
Estetik surgery yaptım ama.
Yaren ağlama seansına giriyor bak. Geçti, ağlamam geçti.
Ödül adasına gidiş. <laughs> Gerizekalı mısın oğlum sen? Sikeceğim bak belanı ha Enes. Ailemi çok özledim. <laughs> O da ya evimi evimi çok özledim. En güzel telefonlar eskiden var mıydı o elinizdeki te e, e, tele e, e, arkadaşlarımı özledim.
Of bu çok iyi Bob Marley.
Ya siktir git amına koyayım ya.
Ben sana oynuyorum.
Ee, Kobeta, ilk defa bu kadar önemli bir bağış atıyorum. Çok sevdiğim dedem uzun süredir kayıp. Kendini İskender Büyük sanıyor. Resmi burada, gören duyan varsa bana ulaşabilir mi?
Ben her sabah beşte uyanıyorsam bana... Aynen öyle. Sabah altıda gittim sporuma. beşte uyandım. Sabah altıda sporuma gittim baba. Ondan sonra vay efendim bu izlenmeler, bu şeyler, takipçiler şans diyemezsiniz aga.
Şanslı.
Hadi lan.
Aradaki bir saatlik sürede kaç tane otuz bir çektin?
Bir.
Tıt tıt çalıyor. Ne demek ne çalıyor ya?
Oğlum kim kim gidiyorsunuz? Partide kimler var? Ona göre geleceğim belki ya.
Davutoğlu. Ve soru mu sordun?
<laughs> Davutoğlu ne?
Aa, ne?
Ben Mustafa Emre Yıldız. Bu yayınlar böyle devam edecek.
Salak. Muti'nin çıkışa bak amına kodum eşeği.
Bana akıl verir. Kırığına bak.
Çözmüyor değil mi?
Yok yok çözmüyor salak.
Ne yapıyor enayi?
Neler ya bak bak.
Allah Allah. Allah Allah.
Allah Allah.
Vuracağım onu, vuracağım.
Helal. Helal.
Ay sikeyim ya.
Ya şu kele oyun oyun oynatmayın amına koyayım. Bunun oyun bilgisi falan yok ya.
Kuti vur lan şunu.
Valla.
Ne yapıyor? Ulti ulti bastı kanka amına koyayım.
Ya beyler arkamdan bıçak yedim Duru'dan. Amına ki.
Onun arkasında aynen. Önünde bir yakın.
Helal.
Yok. Solda bir tane daha var.
Bugün bıçak yapacaklar vallahi bak haberin olsun.
Siktiler kanka seni.
Nice try.
Üzüldüm lan anlık. Ama anlık yani geçti.
Amına kodumun oğulları sabah akşam valo oynuyorlar, gelip beni bıçaklıyorlar, sonra ego tatmini yapıyorlar. Delireceğim!
Özür dilemeyelim bence I M F.
Ee, Sayın Cariye Turizmin yolcuları.
Ben yaptım böyle bir şey de benim arabada otomatik stop var kanka. Otomatik stop vardı, Eray niye sürttü benim evime am?
Orası bu hala niye tartışılıyor bu konu? Bu konu niye hala yani gündemde amına koyayım bu? Sanki amına koyayım harbi anasını siktik sanki o kadar konuşuyorlar, abartıyorlar amına koyayım ya.
Oğlum, Bu olay yüzünden çok büyük algı yaratılıyor. Bak ben sana araba sürmeyi öğretmedim mi?
Evet abi ben araba sürdüm amına. Hatta e, arabayı ikinci kullanışımda ananın üstüne sürdüm. Anıl hatırlıyor musun arabayı sen? Durdurdum sonra arabayı.
Biliyorum orası bir şeyci seni.
Bak direkt mesela ya. Ben de psikopatlık Anıl kullanayım mı arabanı? Yayın açayım hatta.
Yok kanka, ehliyetini al öyle aç ya. Yani kullanabilirsin ama yayın açarsan sıkıntı olur.
<laughs> Arkadaşlar bu ne? <laughs> Ya Eray bilmiyorsun oğlum sürmeyi. Sen niye bir <laughs> yapma yapma girdin ağaca girmiş bir de.
Kanka ya duran ağacı nasıl çarptın ya?
Evet arkadaşlar arabayı
Oğlum benim niye böyle hiçbir şey sikimli olmuyor ya kanka? Beni sikecekler de oyun ya.
Hangi ezik ya?
Hala arabanın içinde vites vites bir şeyler yapıyor.
Şuralara sürttü, geldi buraya çarptı.
Oğlum bu büyük ihtimalle bak ben olayı anlatıyorum. Eray yanlışsa yanlış da bana.
Söyle bro.
Sen oradaki vites kolunu silecek sandın. Silecekleri çalıştırayım derken arabayı vitese aldın değil mi?
Amcık kafalı sana şunu söylüyorum bak ben hala anlatıyorum bunu. Orada o araba durmadı. Bu malın arabası sıkıntılıysa benim ne suçum var burada?
Anladın mı? Adamın arabası mı alırsa ben ne yapayım bu teknoloji?
Gerizekalı. Araba kendi kendine mi duracak?
Frene basmazsan durmaz orası.
Ben galiba orada debriyaja bir şey falan bastım galiba. Ben onu hatırla.
Ya o arabada debriyaj yok, debriyaj.
Oğlum arabada debriyaj yok amına koyayım.
Nasıl yok?
Var oğlum, manyak mısınız?
İşte bunlar işte ben ben o yüzden o teknoloji olarak hani hani üç tane biliyordum ya ben orada. Hani üç tane vardı.
Boşluğa mı bastın?
Boşluğa bastım demek ki oğlum işte. Olay açıklığa kavuştu. Otomatik araba almasaydı o zaman sikik. Ben ne yapayım? Almasaydı.
Ben de bunu hala çözmeye çalışıyorum.
Oğlum çıtır hasarları.
Benim evimin bahçesine niye girdiniz abiciğim?
Biz bunu Ali ile denedik. Ben Ali'ye çarpmaya çalıştım. Ali yolun ortasında durdu.
Ya bu Ali'nin hayatının bir değeri yok mu?
Ben
Dedi ki bu dedi İstesen de dedi vuramıyor.
Vallahi Ali kendi istedi.
Dedim ki imkanı yok böyle bir teknoloji. Ben canım istiyorsa vururum ya dedim bir yere. Vuramıyorsun dedi. Tamam sür üstüme dedim. İndim arabadan.
Ee?
Vuramadı.
Ben nasıl becermişim onu amına koyayım o zaman ya.
Şurası.
Teknoloji yenmiş orası.
Çok iyiydi. Güzel oktu bu arada. Taktiksel. Çok güzel.
Arabada gaz pedal, oltayı attım, yakaladılar kefal.
Adam kaldırdı lan.
Ben diyorum bu Sinco maymun diye. Ondan sonrası ağlıyor yayında. Şu oynayışa bu adam yedi yirmi dört Valorant oynuyor ya.
Eray.
Ha abi.
Rankı ne biliyor musun?
Neyin rankı?
Gold iki kanka.
E amına koyayım ben oynamadan elmasım.
Nasıl elmasın?
Elmasım.
Ayakta kalan son
oyuncu.
Elmas yok ki amına koyayım. Elmas var mı?
Bak. Bak bak chat. Giriyorum tamam mı Sinco'nun kanalına?
Hı.
Dur Sinco. İzliyorum da bu arada öğlen. Öğlen bir Sinco'yu izlerim mi? E, Bonem'i izlerim. Giriyorum. Ne oynamış bu adam chat? Susuyordum. Ne oynamış? Valo. Giriyorum. Bir önceki güne. Ne oynamış bu adam? Valo. Bir daha giriyorum. Ne oynamış? Oyna Valo. Yeteneksizsen işte yani istediği kadar oynasın. Alamayacak yani.
Eray bir de ben ne oynamışım?
Sana bakalım Mone.
Sen benim
Ama so- yayının sonlarına doğru. Tamam mı? Yayının sonlarına doğru.
Bakalım sen ne oynamışsın? Bugün mü?
Evet.
Valo.
Biraz daha sonra.
Valo.
Son son biraz daha sonra git, sona git.
Bu şeker patlatma oyunu para vermiyor yalnız. Sen yanlış oynamışsın bunu bak.
Nasıl ya? Nasıl ya?
Orospu artı nasıl amına yayında oynayamıyorsa X atıyor mu burada?
Eray.
He.
Eray bu arada şunu biliyor muydun?
He.
Ee, Milli Piyango İdaresi e, böyle oyunlar çıkarmış ve yayında oynayabiliyorsun.
Nasıl
Yayında.
Evet.
Oğlum ya bir dakika, nasıl yayında?
Evet. Milli Piyango İdaresi çıkarmış Türkiye Milli Piyango İdaresi.
Tam da yayında nasıl oynayabiliyorsun?
Oğlum bak benim aklımı karıştırmayın ha yemin.
<laughs>
Olabilir mi böyle bir şey?
Yok oğlum bu arada.
Hayır, oyunlar var
hayır, şöyle Twitch'te yasak. Şöyle yasak. Giriyorsun mesela e, kategorilerde ne ne olarak geçiyordu?
Yasak mı?
Şans oyunları yaz bak.
Casino.
Casino
Rashford yaz, oradan çıkar kral.
Ne yazayım aga?
Rashford.
Futbolcu değil mi amına koyayım o?
Lan adam Türk.
Dur.
İsmi falan.
Kasino.
Oraya değil, oraya değil.
Hayır hayır değil
Katolik, Katolik
Çok yanlış. on yedi ve çevresi yaz amına kodum. Nereye girdin lan?
Gambit.
Lotus yaz.
Yok oğlum Twitch.
Oynuyordu kanka.
Oğlum Twitch'te yasak işte amına koyayım, görmüyorsunuz mu ya?
Hayır, Twitch'te oynanılıyor amına koyayım.
Ya kim oynuyor aga? Gidip reportlayalım amına koyayım ya.
Kazino, Kazino Cevdet amına koyayım.
Kasino Cevdet kim ya?
Takip etmiyor musun?
Yo, ben bir Ekrem abi bilirim bak. Kanka yok yok vallahi yasak oğlum, Twitch yasakladı amına koyayım. Sitelerin, bak ben bunu ne kadar ayrıntılı biliyorum bak ha. Ee, sitelerin Twitch'te partnerlik veya sözleşme imzalaması lazım olması için. Oynanması için. Kaç tane yayın, kaç tane yayıncı gitti amına koyayım?
Site, Site ismini söylemeden yayın
Virtual Casino yazsana, Virtual Casino Eray. Orada çıkabilir. Baba çıktı bak. Heh. Bak sol lan. Lan sol.
yirmi üç Ananı sikeyim dur.
izleyici var amına koyayım.
Bana senin, bana senin oyun oynuyorlar amına koyayım.
Eray dur.
Ya vallahi kendi Crash oynuyorlar ya. Vallahi kendi Crash oynuyorlar ya. Tamam.
Eray patlıyor görüyor musun?
Patlıyor patlıyor. Tamam. X atmıyor ama şanssız mısın demek ki. Devam.
Ulan ananı çatı çatı sikeyim götünü.
Oo, abi bak ayıptır ama ha.
Amına koyayım ya.
Vıtıcın yazıyorlar abi.
Fitucu.
İlk e-spora başladığımda çok büyük bir tepki aldım. Özellikle ailemden çok büyük tepki aldım. İnternetlerim kesildi. Ee,
Ne ödüğü belirsiz internet mi senin hayalin?
Enes bak delirtme beni, tamam mı? Al sen internetini
Riot'tan bir ekip, çekim ekibi benim evime gelmiş. Oradan çekim ekibinden bir abi anneme şey demişti. Siz Ferit'in ne kadar ünlü olduğunun farkında mısınız? Bir Gülben Ergen neyse şu an normal geleneksel medyada. Oyun medya...
Oy Demirel'in her zaman bir sözü vardır, bilir misin?
Nedir? Nedir?
İçindekiler olmadan burası için...
Kalite
Ferit slash Kemal bir oyun karakteri olsaydı kim olurdu?
Yazarken amına koyduğum diye yazdı.
Aç abi.
Baba bu kursu... Ya bir dakika ya, bu programı Efe yapmıyor mu ya? Efe niye burada oturuyor baba? Ne oluyor ya? Ya bu adam burayı da mı bozdu amına koyayım ya?
Birbirlerinin yazdıklarını görmesinler diye oraya geçirmiş.
Ha Kemal kopya çekiyordu değil mi o gün?
Evet evet.
Hiç kurusu. Belli ama her yeri bozuyor ya bu adam. Buna da iyice amına koyayım.
Aç abi.
Ya.
Ve sığınak botlarıyla beraber muhtemelen şimdi Syndra yetişmeye çalışacaktır oraya.
Ben de şu anda burada aslında bu Efe Show'u burada yapıyorsam, sizi konuk edebiliyorsam, daha önceki bölümleri de yaptıysam veya kendi yayıncılık hayatımda bir noktaya gelebildiysem.
Benim I R L'i başlatmam sayesinde.
Ee...
Esas var ya, elbise alıyoruz. Beymen'e gidiyoruz. Bir bakıyorum o o o o geldi, hesap geldi iki yüz üç yüz bin.
Ya o şey olarak söylemiştir onu. Bence.
Ee, Japon yeni olarak, Japon yeni olarak.
T L yani. Hayır, eskiden milyon denirdi yani, bir milyon falan.
Ya çünkü Ya çünkü şöyle artık sıkıntı. Tamam hadi gittin ee, Dubai'ye gittin harcadın. Tamam hani bir şey demiyoruz. Yani dememiz lazım da demiyoruz ama aga sana artık bir şey demiyoruz. Ama yani Beymen'e girdim ben iki yüz attım mı olmamalı artık ama yani.
Eray sağ yukarıdakine baksana hareket ettirme. O Jiros mu?
Şu mu?
<laughs> O Jiros mu?
Benziyor amına koyayım ha. Bu el kimin? Harip.
Bu ne? Bu neci? Baba şu an canlı yayındayız. Edit de değil bu ya. He baba, babam da sağ olsun o dönem altı bin lira da cebime para koydu, diyor ki.
Ay, ayrıntıyı görenler.
Baba bu adam ne yapıyor? Nereye gitti lan o? Bu adam ne yapıyor baba burada bu adam? Bu adam ne yapıyor aga burada?
Sercan'a bak Sercan.
Bakalım bir.
Şu şeyini alsana.
Heh. Ya bu adam her yerde bir dikkat çekiyor amına koyayım. Bu adamın olayı da bu ya, yemin ediyorum. Vallahi bak bu adamın olayı bu ya. Adam her bak direkt şu ortama Ali şey oldu ya direkt dikkatimi çekti ya.
İlk, ilk gördüğüm kişi, ilk gördüğüm kişi amına koyayım.
Sonra kimi gördün? Ananı sikim Muti. Ebo.
Ben sonra Sercan'ı gördüm.
Search. Sercan'ı mı gördün?
Ebo'nun tipe bakar mısın bir? Yok mu bir screen alsın?
Ebo'ya ne olmuş? Ebo üzgün ha kanka. Ebo üzgün, farkında mısınız?
Ah lan.
Vallahi Ebo'da bir şey var oğlum ya.
Dur dur Eray bir dur, hareket etme. Hareket ettirme. Bir büyüt şu ekranı.
Heh.
Nida'ya baksana, Ali abinin soysunda. Giga Hadid amına koyayım o ne?
Dur oğlum şimdi.
Diyor ki bunu değerlendir.
Ama
Sonra ağlayacağım.
Milyon yapıp gel diyor bana. Verdiği göreve bak abi.
Yaptı.
Yaptı.
Kaç milyon acaba?
Keşke oyunlar oynamasaydı, üzülmeseydi şarkılar, hala sana yazılıyorlar, hala buram buram sen kokuyorlar.
Yeni bir karaoke'nin zamanı gelmiş benim ya. Şu edit sonlarına.
Oyunlar oynamasaydık, üzülmeseydi şarkılar, hala sanıyorsun.
Ü, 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 ü. O zaman iki videoyu da izliyorum, sonra oyun time. Okey mi chat? Okey.
İki video mu? Bir tane gör.
Ne?
Bir video var.
Bir tane mi video var?
Yok, bir, bir tane daha var. Bir tane daha var aslanım. Kes sesini.
Okey.
Kapat sikerim ben ha.